Abi. Tecrübelendiğimizi düşünüyorum. Ama şu cümleyi kurmak istiyorum. Şimdi bazen hani Baki Ersoy'la ilgili değerlendirmeler yapılıyor ya. O değerlendirmeleri yaparken geçen bir şey duydum, çok üzüldüm. Bir birisi diyor ki ya diyor bu Baki Ersoy'da diyor ne var, insanlar ne buluyor bunda diyor ya. Bir siyasetçi. Ortamda da başka siyasetçiler de var. Onlardan bir tanesi söyledi bana böyle böyle diyor. O da cevap veriyor. Yani dilinin döndüğünce cevap veriyor. Teşekkür ettim ona. Ee, ben buradan şunu ifade etmek istiyorum. Ben şimdi bu şehrin çocuğuyum. Bu bir. İki, ben Kürşat'ın kaç tane kız olduğunu bilirim. Metin Kösedağ'ın nerede oturduğunu bilirim. Recep Bulut'un dünürünü bilirim. Ömer Faruk Bey'in nereli olduğunu bilirim. Osman Bey'in Osman Bey'in büyük oğlunu tanırım.
Hemşerisiniz sonuçta, bilmezseniz
Dolayısıyla ben bu şehrin çocuğuyum. Yani buraya konuk sanatçı gibi oturmam. Ben yani birer tane örnek verdim sadece. Üçer tane de örnek veririm. Metin abinin Metin abi, Metin abinin sahada nerede oynadığını, hangi kanatta oynadığını da bilirim.
Onun rahatlığını taşıdığınız için.
Dolayısıyla e, bazı şeyleri değerlendirirken ya da ifade ederken bence herkesin ölçülü olması lazım. Herkesin birbirine saygılı olması lazım. Biz bu saygıyı korumaya gayret gösteriyoruz. E, herkesten de ben bunu bekliyorum. Bunu da son cümle olarak söylemiş olayım Kürşat'cığım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bizi dinleme imkanı olduğu için. Ee, Sevdamız Kayseri diye de kapatalım.
Evet, ağzınıza yüreğinize sağlık. Ben de e, kıymetli gazeteci ağabeyim Osman Çiftçi, Ömer Faruk Hamurcu, Recep Bulut, Metin Kösedağ ve kıymetli vekilim size katıldığınız için teşekkür ediyorum.
patentlisi oldu ama.
Bir teşekkür de Anadolu Net T V, Deniz Postası, Erciyes T V, E T V, Hunat T V, Kanal otuz sekiz, Kanal Plus, Kay T V, Kent Türk, Olay Türk, Life T V ve yine uydudan yayınlarımızı aktaran T V Kayseri e, ekibine de e, ayrıca teşekkür ediyorum. Yine bununla beraber